Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kardeşimin ödevine yardım ediyorum. Bu benim on beşinci kez telefonu açılışım. O yüzden çok sinirliyim. Kardeşim ise maşallah gülmekten <laughs> ölüyor. Şimdi arkadaşlar ben bir saattir ona yardım ettiğimi, bir sürü Elif'in defterini karıştırdığımı falan çektim. Ama gitti, o düğmeye bastı gitti. Video gitti. Neyse ben şimdi size kalan yerlerini göstereyim.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz satırları ben çizdim şöyle.
Evet.
Böyle çizgilerini belirttim. Elif de kendisi çizdi.
Ben de şunu çizdim.
Ve bu gördüğünüz boş alana da adı yazmak için boş alan bıraktım.
Ad yani derken şey.
Evet. Mesela Roman, yakın, Roman rakamları yazacağım.
Aynen.
Mesela birincisini çizdim. Aralarında bir santim varsa hepsini aralarını bir santim falan yaptı. O şekilde ben birincisini çizdim. O da ona göre çizdi. V'leri bu şekilde oldu. Beğendim. Şimdi biz bunun boyunu sekiz santim yaptık.
Ben beğendim, beğenmedim.
Ama yirmiye kadar yazacağı için geriye üç parçaya ayırmam lazım benim buraya. O yüzden arkadaşlar biz buralara geri kalan yedi, yedi, altı diye yapacağız. Ve şimdi onu size kardeşimle çekiyoruz. Arkadaşlar ben Elif'in yine çizeceği satırları çiziyorum. Yani e, hayır mesela alta kaymasın yukarıya kaymasın diye benim kendi ellerimle çiziyorum.
Birazcık şey. Küçük. Dur bir dakika. Heh, tamam.
O da kendi yani mesela
Ce cephetle ay şeyle çiziyor.
cetvelle çiziyorum.
Aynen cephet dedim de.
Evet, şimdi üç parçaya ayırıyorum.
<laughs>
E, çünkü şu an altı tane ancak becerebildi bu beceriksiz.
Pardon da sensin beceriksiz.
O yüzden mi? Neyse arkadaşlar susalım bence.
Şöyle bakın çok güzel oldu.
Şimdi
Dur bir dakika. Şunu düzeltmem lazım.
videoyu kapatma.
Yok yok kapatmadım. Bu sefer kapatmadım.
Burası olmadı, yamuk gitti.
Hangisi?
Şimdi
Adam gibi çizsene.
şimdi arkadaşlar şuradan
Bir dakika ya, çizgiler hiç belli değil.
yeter yeter. En sonunda sileceğiz ya.
Yok yok, buraya göstermek istiyorum da çok belli değil.
He. Yok. Sorun değil.
Şurasılar çok belli.
Zaten arkadaşlar videonun sonunda göreceksiniz her şeyi.
Göstereceğiz. Bu üç dakika yok, bu bir altı dakika falan sürer.
altı dakikadan fazla olacağından eminim. Evet, çizgileri çizdi.
Çizgiler görünmüyor.
Geri kalanlar yirmi altı, on dört tanesini buraya sığdıracak.
Ha, bir iki üç dört.
Bakalım ne yapacak. Ve hepimiz benim kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ha.
Her zaman videonun sonunda hatırlatıyordum. Bu sefer videonun içinde hatırlattım. Hadi beğeni yağmurları. Devam. Elif yedinciye geçmeye başladı ama küçük yediye geçiyor.
Hayır altı. Ha, evet yedi yedi pardon.
Ama küçük çizmesi lazım. Niye? Bu V'yi çizecek.
Bakın
Yanına da iki tane bundan çizecek. O yüzden küçük çizmen lazım.
Evet. Şunu çizmem.
sekize geçerken bunları çizecek, yanına beş. Yani sığdırması çok zor gibi görünüyor ama yapması lazım.
Anne böyle.
Ama ikizler var.
Olmadı. Tekrar.
Ne?
Olmadı.
Ne?
V'in olmadı.
Bence bence oldu.
Arkadaşlar V'in ucunu düzelt.
Hangi?
V'in ucunu düzelt, biraz daha küçültebilirsin.
Bura.
E, yamuk gitmiş, orayı düzelt.
Şurası mı?
Evet, orayı düzelt.
Da ben korkuyorum resmen.
Yukarıya doğru. Tamam, şimdi o V yeterli. Tut telefonu. Çizdi ya, daha biz on dört tane yapacağımız için bunlardan küçük olacak. O yüzden ben bu mesela büyük olsun, içeriye doğru şimdi çizeyim ben.
Aynen, zaten ben de içeri doğru. Pardon da ben neden çizmiyorum? Şunu ben çizdim. Şunu ben göreyim. Senin şunu ben. Şunu ben çizdim.
Bunu çizdik ya.
Şunu ben, şunu ben.
Şimdi arkadaşlar yanına da bu ikisini bu kadar büyük çizemem.
Şu da ben. İki daha.
Çünkü yerimiz yok.
Küçük. Az daha kapatacaktım ben.
Elif bak.
<laughs> Yok yok, kapatmadım kapatmadım.
Ya yeter gülme. Şimdi mesela şöyle yeterli yani.
O da çok küçük oldu.
Ay, ama e, te-,
Çok küçük oldu.
Annem de diyor çok küçük oldu.
teki geri kalanları nasıl yapacağız?
Sığarsa o çok küçük.
Tamam, Elif çiziyor. Elif çiziyor. Arkadaşlar ben sığ, yani sığma sana mı soracağım?
Kirletti bıraktı diyor annem. Çok doğru söylüyor.
Yani, e, yetmez yani, yetmeyebilir.
Yeter! Ben yetiştiririm. Benim size karnım. Hey polis bey. Ne? Arkadaşlar bana böyle peki.
Hadi.
Heh, oldu. İki. Bir oldu mu?
Hı hı. Yeter yeter. Ama aralarında boşluk yok.
Ne? Bir şey olmaz.
Tamam. Sen bilirsin ama sonra tahta kalemle geçtik. Hayır tamam yeter, zaten üçte de boşluk bırakmamışsın ki.
Ne?
Üçte de boşluk bırakmamışsın.
Burası böyle. Bir şey olmaz. Değil mi?
O yüzden bo boş ver, geç. Arkadaşlar geçiyoruz.
Geçiyoruz. Çünkü çok işim var ya. Çok yoruldum.
Aradaki çizgi nerede?
Tamam, biraz sonra yaparım ya. Çok sıkıldım. Milli...
Arkadaşlar ben mühendis ya da voleybolcu olmak istiyorum.
Ben ise e, milli voleybolcuyum.
Ya hayır arkadaşlar, bu hep yalan atıyor ya. Yalan atmıyor da yani ben söyledikten sonra milli voleybolcu.
Milli voley. De şarkıcı.
Ben mühendis olmayı çok seviyorum.
Elif de biliyor.
Bir şeyler çizmeye bayılır.
Yani mesela resim çizmeye bayılmam. Ama mesela bir işle mesela bu organizasyon satır matırla uğraşmayı çok seviyorum.
Matır satır matır.
Ha mesela arkadaşlar şöyle bir şey var. Mesela bizim okulda bir tane şiir yarışması vardı yani. Şiir vardı.
Ona da katıldı.
Şiire hoca beni seçti. Yani benim mesela ben onda e, kuzenimle birlikte...
Bir de kötü desem de.
Bir dakika konuşmama izin ver.
Yeter.
Onunla birlikte yapmıştık. Yani mesela o defterini böyle çizgiler çize çize siyah kalemle yapmıştı. Ben ise direkt düz elle yazıyla yazmıştı. on iki yamuk gitti. Benimki bir kere bile yamuk gitmedi yani. Onu söyleyeyim.
Benim yumruk giderdi.
Bu arada video altı dakikaya geçti Elifciğim.
<gasps> Kaç dakika oldu?
Bir de, de altı, altı otuz beş, altı otuz altı, altı otuz yedi. Gidiyor yani. <laughs> altı kırk. <coughs> Ne yapıyorsun? sekiz yapıyorsun değil mi?
Yapıyorum. Aha.
Arkadaşlar bu arada ben de e, Roman hatır, Roman rakamlarını hatırlamış devamlı getiriyorum yani.
Hadi. Üç. Hadi yerini hatırlamıyorum. O...
Diğeri dört tane çizgi çizeceksin. beş üstüne dokuz ediyor ya. Sonra da x.
Bir dakika bir bakayım.
Yani sığdırırız, sığdırırız. Evet arkadaşlar sığdıracağız.
Sığdırırım.
Onun için bir korkumuz kalmadı.
Benim daha korkum var be.
Şöyle oldu. Kalemini verir misin bir?
Bir dakika.
Kalem ver.
Sekiz.
Kalemini ver.
Ben kaçı yapıyorum?
Sen şu an yedi, sekiz yaptın.
Ha, sekiz. Şimdi şey kaldı. Dokuz. Arkadaşlar ben mi yapıyorum ablam mı?
Ya arkadaşlar hayır, ben ben böyle işlerle uğraştığımı biliyorsunuz.
Belli değil.
Yani Elif yarın sanki de benim ablam var şey mühendis olacak.
Seviyor.
Ben mühendis olmayı mühendis olmayı çok seviyor.
Diyeceğim. <gasps> Kırdım.
Yani ben bu işle uğraşmayı bile çok seviyorum yani.
İstiyor Ah!
Aranızda mühendis olmak isteyenler var mı? Yorumlara bekliyorum.
Bir de yokmuş bir de.
Yani olur, elbet olur da neyse.
Vardır vardır.
Ben yani bu işleri çok seviyorum. Müthiş geliyor bana.
Ben de şarkı, bir tane şarkı patlatayım. Senin üzerinden kayan bir buzdu uzak bakışlarım. Hiç,
Kestim videoyu, hadi bay bay. Kesmedim daha doğrusu.
hiç izlememiş yoksa filmi.
Evet arkadaşlar biz sizi e, on, onu yaparken açarız artık.
Bir dakika neydi? Çarpıyı nasıl yapacağım?
Dedik ki çarpıyı, çarpıyı nasıl yapacağım? Ben dedim ki ben hallederim.
Hayır.
Bir saattir çarpıyı yapmaya çalışıyor, diyor ki ben ilk yapacağım.
<laughs>
Elif ya, ya Elif yapamazsa ben deneyeceğim.
Nazar değmesin.
Çünkü ben yapacağıma inanıyorum.
Deneyeceğiz. İnanıyorum, ben de inanıyorum kendime.
Arkadaşlar sıra bende.
Biraz zor oldu.
Arkadaşlar Elif çizemedi.
Hayır, çok güzel çizmiştim.
Bu ne Elif?
Ne?
Ha tamam, o dokuzun ifade ediyor. Şimdi ben size çarpı nasıl çizilir onu göstereyim.
Sessiz. Oy. Korktum. dokuz dakika olmuş.
Silgi.
Tamam. <laughs> Zeroş benim. Hey polis bey. Bu ne Nehir? Jim. Jim. Bu ne? Arkadaşlar Nehir çarpıyı unutmuş.
Silgi. Arkadaşlar Elif'in de ağzı açık kalacak biraz sonra.
Beğenirsem her dakika yaptırırım sana çarpılara. Helal helal. Aşkı aşkı. Zera zera. Ne oldu arkadaşlar, Zeroş'a hasta geçmiş olsun diyeyim. Değil mi Zero?
<coughs>
Ha, bak.
Buyurun. Arkadaşlar Elif üstünden yani Elif şey çok yaptı ya, karaladı. O yüzden biraz da bulanık görünüyor ama olsun. Diyelim ki ne yaparım.
On şöyle çizgi.
Devam. Hadi.
Tamam.
On yine çarpı.
Biliyorum. Çarpı yapmaya çalışıyorum işte.
Elif bu ne?
Senin <laughs> yaptığın. <laughs> Ve
Ey.
ne?
Biz az önce konuşuyorduk. Ben dedim ki biri sen yaparsın, iki tahta kalemle ben geçerim. Öyle sıra sıra yaparız dedi. Sonra sekize geldi sıra. <laughs> sekize ben yapıyorum. Çünkü uğurlu rakamım sekiz. Elif senin uğurlu rakamın ne?
Ya benim de.
Arkadaşlar hayır.
Yalan atıyor.
on iki dokuz.
Ne dokuzu? Iy, sevmediğim şeyi söylüyor.
Ya Elif yalan söyle be.
Arkadaşlar onun kimi güzel, benimki mi? <gasps> Bence benimki daha güzel.
Tamam. Ya koysana şu tahtaya.
Maşallah var kızım benim. Şöyle.
Tamam şimdi on bir yap. Arkadaşlar e, uğurlu rakamı on iki sekiz değil. Elif'in uğurlu rakamı sıfır. Rakamı ne?
Sıfır.
Bak. Ben kardeşimi ne kadar iyi tanıyorum.
<laughs>
Kaçıncı sınıf olduğunuzu yazmayı unutmayın.
Ben üçüm.
Ben altıyım.
İş yani şöyle yapmak isterken yanlış oldu. Özür dilerim.
Neyse.
B.
Ceza yedin. Ellerini aç.
Arkadaşlar o yedi.
Yapsana hadi. Öğretmencilik hadi. Kısa bir mola hadi. Ellerini aç. Elle.
Direkt.
Hadi. Elif hadi.
Dur.
Parmaklarını getir. Parmak uçlarını getir. Parmak uçlarını getir çocuğum.
Acıtıyorsun sen. Bir dakika on bir.
Şöyle Elif şöyleciğim. Şöyle yapar mısın canım?
on ikiyi sığdırıyorum.
Canım şöyle yapar mısın? Beyinsiz. Böyle yapar.
Arkadaşlar az daha bu beş yapıyordu.
Böyle yap. He, beş yapıyorsun. Kardeşinize de siz yardım etmeyi unutmayın. İki satır bitti. Geriye sadece on iki sekiz tane kaldı. Buraya altı tanesini rahatça sığdırırız. altıda iki tanesi yaptık ve iş tamamdır. Elif devam ediyor. En son bitirdiğimizde tahta kalemle üstünden geçtiğimiz ve boyadığımız zaman da açacağım.
Ya bu böyle kalsın ortası. Hanginiz ikinci alalet bitmeyen bu enerji? Nasıl bir senaryo? Tek tek gidiyorum. Uğur.
Şimdi komple yazdık.
Ay.
Şimdi üstünden tahta kalemle geçeceğiz ve bunu çekmeyeceğiz.
O kadar. Evet.
Arkadaşlar şimdi Elif tahta kalemle üstünden geçmeye başlıyor bile. Evet Elif.
Arkadaşlar çok zordu.
Evet yani bir saat uğraştık. Evet arkadaşlar bir de video yarıda kesilirse ben yine de paylaşacağım.
Bir saat mi?
Yani artık nedenini anlarsınız videonun sonunda niye video kesildi diye. Neyse zaten evet Elif tahta kalemini alıp gelsin.
Arkadaşlar.
Biz bu şekilde devam ediyoruz. Biz bunu çekersek çok uzun olacak. Yarın Elif boyamış haliyle sizlere YouTube kanalımda paylaşır. Şimdilik sizlerle görüşürüz diyoruz.
Bye.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.